Başkanlık sistemine geçtiğimiz günden bu yana özellikle bu parlamentoda nitelikli yasalar yapamıyoruz. Yine bugün de gelen teklifte de nitelikli bir yasanın olmayacağı açık. Şu anda bu teklif mevcut haliyle kanunlaşırsa birçok alanda farklı meslek gruplarında yeni mağduriyetler yaratacak. Bunun başında meslektaşlarım olan avukatların durumuna ilişkin birkaç husus belirtmek istiyorum. Özellikle avukatlar bu yasayla birlikte büyük bir hak kaybına uğrayacaklar. Zaten iktidarınız avukatlar hiçbir zaman sevmedi. Önce barolarını böldü. Sonra avukatlarla ilişkin bu parlamentoda çıkarılan son yasalara baktığımızda avukatların haklarının büyük bir kısmının gasp edildiğini de görüyoruz. Burada da yine avukatlarla ilgili ciddi bir sorun çıkacak ve avukatlar mağdur olacak. Hepiniz çok iyi hatırlarsınız. on bir altı iki bin yirmi iki tarihinde kanunlaşan bir yasa geçmişti burada. Avukatlar, özellikle stajyer avukatların sigortalı bir işte çalışma zorunluluğunu ortadan kaldırdık. Şu anda mevcut yasaya göre herhangi bir stajyer, herhangi bir sigortalı işte çalıştığı halde stajını yapabiliyor. Ancak bu kanun çıkmadan önceki dönemlerde yürürlükte olan bin yüz otuz altı sayılı avukatlık kanununa göre avukatlar staj yaparken hiçbir şekilde sigortalı bir işte çalışmıyorlardı. Dolayısıyla yasa koyucunun son iradesine baktığımızda önceki düzenlemenin de yanlış olduğu gerçeği ortaya çıkıyor. Bu durumda özellikle sekiz dokuz doksan dokuz tarihinden önce avukatlık stajını yapan altı ayını mahkeme nezdinde, altı ayını avukatlık nezdinde yapan stajyer avukatlar bu E Y T'den bir şekilde yararlanamayacaklar ve bu şekilde büyük bir mağduriyet yaşayacaklar. Bu hususun dikkate alınması ve bu şekilde bir yasal çalışmanın da yapılması aciliyet arz etmektedir. Yine avukatlarla ilgili gerçekten avukatlar kamu mesleğini ifa ediyorlar. Yasa gereği özellikle bir on iki bin sekiz tarihinden önce topluluk sigortasına tabiydi. Biz de o tarihlerde bu sigortaya tabiydik. dört A kapsamında çalışma zorunluluğumuz vardı. Bir avukatın mesleğini icra ederken başka bir şansı yoktu. Kanun gereği dört A kapsamındaydı. Daha sonra yine sizin iktidarınız döneminde sıfır bir on iki bin sekiz tarihinde yeni bir yasa çıkarıldı. Avukatlar dört B kapsamına, Bağkur kapsamına alındılar. Şimdi bu düzenleme bu şekilde geçtiğinde düşünün, dört A kapsamında çalışan avukatlar beş bin gün primle emekli olacaklar. bir on iki bin sekiz tarihinden sonra dört B kapsamında çalışan avukatlar da dokuz bin prim yatırma zorunluluğuyla karşı karşıya kalacaklar. Bu hem avukatlar arasında hem çalışma hayatında hem çalışma barışı anlamında da ciddi bir sıkıntı yaratacaktır. Yani bu düzenleme getirilirken özel kanundaki bu düzenlemelerin de dikkate alınması gerekiyordu. Bu kanuna geçici maddelerin eklenmesi gerekiyordu. Bu eksiklik komisyonda mutlaka giderilmeli. Aksi takdirde yeni mağduriyetler çıkacaktır. Bunun dışında Sayın Başkan, Özellikle doksan dokuz depremi Türkiye'nin bir gerçeği. Türkiye'de doksan dokuz depremi öncesi, yani bu özellikle E Y T olarak kabul ettiğimiz sekiz Eylül doksan dokuz tarihinden önce ataması yapılıp ama daha sonra deprem nedeniyle işe başlatılamayan yaklaşık otuz beş bin kırk bin öğretmen var. Şimdi bu öğretmenlerin durumu ne olacak? Bu yasa bu şekilde geçerse aslında devlet atama kararnamesini çıkarmış. Aslında bunlar devlet memuru olmuşlar. Ancak ne yapamamışlar? Fiilen gidip işe başlamamışlar. Şimdi bu öğretmenlerimizin durumu ne olacak? Bu tür istisnai durumların da göz önünde bulundurulması gerekiyordu. Yine kanuna baktığımızda, teklife baktığımızda bu şekilde büyük bir mağdur kitlesinin oluşacağı kesin. Bu hususların dikkate alınması gerekiyordu. Teklifin tüm üzerinde özellikle Sayın Veli Ağbaba ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin sözcüleri gerekli itirazları yaptılar. Ben de tekrara girmemek adına bu iki hususu belirttim. Ee, yasanın özellikle tüm E Y T'lilere hayırlı olmasını diliyorum. Sizlere de teşekkür ediyorum.